Yine günler uzak, uzanır geceler ah hüzüne, dolanır uykudan sabaha. Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar. Ya da de ya da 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 da, ya da de ya da da, ya da de ya da da da, ya da de ya da da. Yine ay doğuyor, yine günler uzak, uzanır geceler ah hüzüne, dolanır uykudan sabaha. Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar. Ya da de ya da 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 da, ya da de ya da da, ya da de ya da da da, ya da de ya da da.
Şevket. Gel bir şey konuşacağım seninle. Gel oğlum. Otur şöyle oğlum. Şevket. Ben düşündüm, taşındım. Annenle de konuştum. Evi satmaya karar verdim.
Anlamadım.
Borcu borçla kapatmak çözüm değil. Sen de biliyorsun. Yanlış anlama. Senin için krediyi alacağım. Ama bu meseleyi kökten halletmeyecek. Geçici olarak rahatlayacaksın o kadar. Şöyle bir oh diyemeyeceksin yine de be oğlum.
Ama ek iş alacağım. Defterlerini tutacak birkaç esnaf daha buldum mu?
Mesele sadece maddi değil. Ferhunde bu evde mutsuz. Biz şahit oluyoruz diye sen huzursuzsun. Ayrı eve çıkarsanız her şey daha farklı olur. Kendi kendinize kalınca daha huzurlu olursunuz. Ev satılırsa sana bir daire, bize bir daire alırız. Para da kalır elimize. Borcun harcını kapatır. O kadar fazla çalışıp yorulmazsın. Ferhunde'ye de kendine de vakit ayırırsın. Gül gibi geçinip gidersiniz be yavrum.
Ama baba bu gerçekten büyük bir fedakarlık olur. Gönlüm razı olmaz valla.
İçin başka türlü rahat etmeyecek Şevket. Siz mutlu olursanız annenle ben de mutlu oluruz. Onun için en iyi çözüm bu. Evet. En iyisi bu. Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da babacığım.
Neredeydin?
Sahilde.
Ne yaptın bu saate kadar sahilde?
Hiç.
Bana öyle surat yapma, tamam mı? Etrafta yeteri kadar asık surat var. Sen başını alıp gidiyorsun, ben çekiyorum hep. Ne yaptılar biliyor musun? Gittim özür diledim, yine terslediler beni. Fikret Hanım burnundan kıl aldırmıyor. Hele babam benden utandığını ima etti. Tabii görüyorlar bana nasıl davrandığını, onlar da yükleniyorlar. Ne dedi şimdi içeride? Beni çekiştirdi değil mi? Gelir gelmez çekti içeri. Kim bilir neler söyledi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim.
Ne demek oluyor bu? Ayrı yatmak da nereden çıktı? Beni kendinle cezalandırma Şevket. Yoksa ben sana bir ceza veririm görürsün. En büyük ceza unutmaktır biliyorsun. Çeker giderim. Unuturum seni.
Uykum var.
Bu türbede yaşamaya bayılmıyorum ben. Bütün gün beş karış suratla gezen insanlara senin için katlanıyorum. Sen de böyle yaparsan giderim. Bir daha da dönmem bak. Ne olursa olsun dönmem. Senden ayrıldığım için üzülürüm belki ama geçer. Toplarım kendimi. Yepyeni bir hayat kurarım. Ayaklarımın üstünde durabilirim ben. Senden önce başarıyordum, yine başarırım. Şaka yapmıyorum. Şevket, onları kazanayım derken beni kaybedersin. Ben sensiz yaparım. Sen bensiz yapabilecek misin bakalım? 5 dakika veriyorum. Ya adam gibi odana gelirsin ya da bir daha benim yüzümü göremezsin. Karar ver.